Bu akşamki yayınımızda dünyanın en saçma oyunlardan bir tanesini buldum sizler için. Onu oynayacağız. Şu aşağılara bir yerlere bir tane buton bırakırım ben. Oraya basarak veyahut da aşağıdan direkt yorum yapsanız da size. Aynen, en güzeli yorum yaparlar. Yorum yapsınlar. Yorum yapsın. Siz yorum yapın. Eğer saçma sapan bu tarz oyunlar istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Bugün sizler için dünyadaki en anlamlı oyunlardan bir tanesini buldum. Onu oynayacağım. Şöyle başlıyorum. Zaten etraftaki sesler falan çok hoş, böyle mantarlar, sinek, yosunlar falan filan. Ekrandaki sinek biziz. Ekrandaki sineğimizi kontrol edeceğiz. Her şey güzel olacak inşallah. Başlıyorum hocam. Bakıyorum aşağıda bir şeyler yazıyor. Flyby Sebastian. Emeği geçenler tarzında bir şey yapmışlar sanırım. Şu anda start'a bastık. Oyun sadece 4 yön tuşuyla oynanıyor arkadaşlar. Öyle bir ilginçliği var. Şu anda uçmaya başladık. Oyunun sesleri falan çok efsaneymiş. Hani ben de çok şey yapmadım şu anda. Rüzgarda savruluyoruz bayağı. O yandan gelen rüzgar bayağı bir şey yapıyor. Sesten anlamışsınızdır zaten. Oyunda şey yok sanırım. O ne lan? Oh. Bana o yaprak bize çarptığı zaman ağzımız yüzümüz dağılır diye <laughs> bekliyordum da Allah'tan şey yapmadım. Ya ben bu oyunu az önce bir kere oynadım. Hani sizin için video çekmeden önce bir daha oynayayım dedim. Bir kere oynayayım dedim daha doğrusu. Şurada parlayan bir şeyler var. Evet. After this moment, you know, fucked up. Şöyle kurtulmaya çalışalım. Hadi lan. Heh. Hadi oğlum. Hadi. Kaç. Allah'tan yetkili yoktu ya. Yetkili olsaydı o örümcek ağının başına rüzgar, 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 rüzgar. Yaprağı güzel bir dojladık. Güzel bir yaprak, çok fena yaprak dojlarız. Sol elimle, biraz da sol elimizle süreyim sineğimizi. Oha. Yaprak geldi bildiğin gözüme. Yaprağın çöpü sineğin gözüne girdi ya.
Yalnız atmosfer, sesler falan hoş yani. Ben beğendim. Arka plan Full HD arka plan görüntüsü yani. Şu yapraklar bizim için hani oyunun tek challenge'ı bunlar galiba. Başka örümcek ağı var mı bilmiyorum. Çünkü biraz da evet, rüzgarı unutmuştum. Rüzgarda taklalar atıyor sinek. Bir de şey fark ettim. Sinek yükseldikçe, biz yükseldikçe sinek daha küçük görünmeye başlıyor. Yani atmosfer daha genişliyor. Oyun ekranı daha genişliyor. Köpek sesi de geldi benim. Ben tatlı tatlı ufak bir köpek. Baba amca olsaydı şey derdi böyle. Şimdi şu köşede ufak bir köpek vardır şu an. Baba amca. Efsane ressam. Duvarlara vurduk ya. Bizim böyle canımız falan filan bir şeyimiz yok ya herhalde ya. Sineğiz yani. Sinek için koymaya üşenmişler. Müzik çok efsane. Resmen duygusal bir an yaşıyorum şu an sinekle. Şu arkamızdan böyle beyaz ip gibi bir şey geliyor ya, o neydi lan? Kocaman beyaz bir şey geçti ekranda. Şu anda bak şu arka tarafa baksanız hani ağaçların seviyesini falan filan geçtik. Bir yerlere doğru gidiyoruz. Allah sonumuzu hayır eder. Bizim sineğin motoru artık çekmiyor galiba. Oyunun çevre seslendirmeleri efsane olmuş ya. Gerçekten çok iyi yani seslendirmeleri. Bu arada oyunun sesini biraz açık bıraktım. Ben dikkat ediyorum buna. Hani ses yüksek olduğu zaman sesi kısarak hani istediğiniz ses düzeyini ayarlayabiliyorsunuz ama ses düşük olduğu zaman yükseltme gibi imkanınız olmuyor çoğu zaman. Böyle düşünüyorum yani ama yorumlarda belirtirseniz ona göre bir şey yaparım yani. Oha şu ışık hüzmesine baksana, yukarıdan sinek cennete doğru <laughs> gidiyor herhalde lan sinekle. Sinek goes to cennet.
Oyunun yorumlarını okudum. Baya ilginç şeyler vardı. Oha, o ne lan? Lan dur, aşağı basıyorum. Ampule <laughs> bütün dünyanın üstüne ampul koymuşlar ya adamlar. Dünyanın üstüne ampul koymuşlar. Hani oraya kadar yükseldik. Oradan sonra ben aşağı doğru basmaya başladım hani çarpmayalım falan filan diye de. Kurtaramadık sineği. Sinek gitti. Caz etti, cız etti. Neyse biz buraya yazalım bari. Biz yazalım. Sineğimizi öldürenler utansın. Return. Return derken nereye döneceğimize bağlı hocam. Tekrar buraya return diyeceksen eyvallah. Teşekkür ederiz. Biz almayalım hocam. Değerli arkadaşlarım, bu videomuz bu şekildeydi. Ama dediğim gibi oyunun atmosfer sesleri, arka plan falan çok güzel. Böyle hani bir limbo oynuyormuşsunuz hissi yaratıyor. Gerçekten çok hoştu. Bu tarz herhangi bir video isterseniz arkadaşlar, bu tarz videonun devamını isterseniz bana istediğiniz oyun ismini yazın. Hani şu anda fiyatla alakalı sıkıntılar olabilir sadece benim için. Yani oyunu satma anlamında sıkıntı olabilir. Ben bir şekilde bulmaya çalışırım söylediğiniz oyunu. İstediğiniz video varsa olabildiğince çekmeye çalışırım ben. İster istemez gözüm sineğe takılıyor da arada, ona bakıyorum. Dolayısıyla ben sizin yorumlarınızı önemsiyorum. Bana yorumlarınıza destek verirseniz sayfamıza, Twitch kanalımıza, YouTube'umuza, cartımıza, curtumuza abone olursanız bizi gerçekten mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakınız.